Hocam bir takipçimizden şöyle bir soru gelmiş. Oruçluyken krem ya da zeytinyağı kullanmak oruca zarar verir mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu ve benzeri konuların anlaşılabilmesi için Hanefi mezhebine göre nelerin orucu bozduğu meselesinin iyi bir şekilde anlaşılması gerekir. Hanefi mezhebinde bir şeyin orucu bozabilmesi için menfezi tabii denilen, yani doğal yol denilen ağız ve burun gibi veya ön ve arka yol gibi yollardan vücudun dahiline, yani vücudun içerisine bir şeyin girmesi gerekir. Yani kişi su içer, boğaza iner veya ağzıyla yenilecek herhangi bir şey atar, mideye iner veya burnundan herhangi bir su çeker, su midesine iner. Bu şekilde vücudun doğal yollarından bir şeyin vücudun içerisine girmesi durumunda oruç bozulur. Bizim kuralımız budur. Şimdi krem, zeytinyağı ve melhem gibi şeylerde de yine aynı zaviyeden değerlendirilmektedir. Bu tür şeylerde krem veya zeytinyağı sürüldüğü zaman bunların emilmesi veya bunların vücudun dahiline girmesi aslında gözenekler vasıtasıyla veya kılcal damarlar vasıtasıyla vücudun dahiline girme durumu vardır ki bunlarda da orucun bozulma gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü bunlar doğal yol değildir. Yani gözenek vasıtasıyla vücut onu emer. Veya işte kılcal damarlarla vücut onu emer. Bu bir vücudun dahiline girme gibi bir durumu değildir. Peki şöyle yara büyük olacak olursa yine aynı durum söz konusudur. Vücudun dahiline gitmesi yakini olmadığından dolayı, birebir müteyakkan olmadığından dolayı aynı şekilde yara büyük olup oraya da krem sürülse oruç bozulmaz. Veya yara yok, şey yok, elin üzerine kişi eli çatladı veya eli herhangi bir şekilde soğudu, buraya krem sürdü, zeytinyağı sürdü. Bu şekilde de yine orucun bozulma gibi bir durumu söz konusu olmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.